Neden bazı insanlar dili öğrenme konusunda daha başarılı, daha mı zekiler? Hayır. Neden bazı insanların hafızaları fil gibi? Biz her şeyi unutuyorken onlar nasıl hatırlıyor? Neden kadınlar tepkilerini erkekler kadar sıklıkla fiziksel olarak dışa vurmuyorlar? Eğer siz de benim gibi bu soruların cevaplarını merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Bugün John Medina'nın Beyin Kuralları kitabını özetlemeye çalıştım sizler için. 2008'de yayınlandıktan kısa bir süre sonra bestseller olmuş, milyonlarca kişinin kütüphanesinde yer alan ve ne güzel ki Kuzey Yayınları tarafından dilimize çevrilmiş şahane bir kitap. Beynimiz sonsuz potansiyele sahip. Ancak onun nasıl işlediğini bilmediğimizde bu muazzam organdan pek de faydalanamıyoruz. Bu da zihinsel gücümüzü, performansımızı, ilişkilerimizi, aslında hayatımızın bütününü etkiliyor. Bilişsel okuryazarlık neden belirli şekillerde davrandığımızı keşfetmemize ve başkalarının davranışlarını açıklamamıza yardımcı oluyor. Beynin nasıl çalıştığına dair bilgi sahibi oldukça pratikte neler yaparak onu geliştirebileceğimizi de anlamış olacağız. Bugün stresi daha etkin yönetmek, daha fazla şey öğrenmek, öğrendiklerimizi daha kolay uygulamak, yeni deneyimlere kucak açmak ve iletişim yetkinliklerimizi arttırmak istiyorsak bunun yolu beynimizin nasıl çalıştığını anlamaktan geçiyor. Hazırsanız zihnimizin derinliklerinde neler olduğuna dair bir yolculuğa çıkalım şimdi. Kemerlerinizi bağlayın. 1. Bölüm. Beynimiz hayatta kalmak için evrimleşmiştir. Beynimiz hem fiziksel hem de ruhsal olarak güçlü konumda olabilmemiz için bugüne dek evrimleşti ve hala evrimleşmeye devam ediyor. Bunda insanın fiziksel adaptasyonunun payı çok büyük. Özellikle bizlere bahşedilmiş dört ayak yerine iki ayak üzerinde yürüyebilme yeteneği hem insanın daha hızlı yol alabilmesini hem de hareket etmek için daha az enerji harcamasını sağlıyor. Böylece vücudumuz hareket etmek için enerji harcamak yerine zihinsel gelişim için daha fazla kaynak ayırabiliyor. Bunu araştırmalar da destekliyor. İki ayak üzerinde yürümek beynin gelişmesi için ihtiyaç duyduğu enerjiyi doğru yere kanalize etmemizi sağlıyor. Öteki türlü enerjimizin çok daha fazlasını hareket etmek için harcayacaktık anlayacağınız. Bu fiziksel avantaj sayesinde rasyonel düşünme yeteneğimiz geliştiğinden zor, değişken veya karmaşık durumlarla başa çıkmak da bizim için kolaylaşıyor.
İnsan ırkının başlangıcıyla birlikte gelişmeye başlayan beyin, temelde bizi diğer canlılardan ayıran şu üç insani yeteneği de beraberinde getiriyor. İlki hayal gücümüzü kullanma yeteneği. Evet, bizi diğer türlerden ayıran en önemli özelliklerden biri hayal gücümüzün olması. Bu da sembolik akıl yürütme yeteneğimizin geliştiğini gösteriyor. Örneğin bir buluta baktığınızda ve onun kaplumbağa şeklinde olduğunu düşündüğünüzde sembolik akıl yürütme kullanıyorsunuz demektir. Sembolik akıl yürütebiliyor olmamız dil, sanatsal ifade, matematik ve bilim gibi insanın birçok merkezi yönünün gelişmesine olanak sağlıyor. Paralelde bugün yaşamın merkezindeki ulaşım araçları, haberleşme, tarım veya barınma gibi alanlardaki birçok hayat kolaylaştırıcı ürün de yine önce hayal gücümüzden geçip sonra bir ürüne dönüşüyor. İnsanın olmayan bir şeyi kafasında hayal edip yepyeni bir şeyler icat etmesi tabii muazzam bir özellik. Beynimizin doğal evrimiyle birlikte bize kazandırdığı ikinci özellik ise çeşitliliği kucaklamamız. İlk insanlar sürekli değişen, ürkütücü ve istikrarsız yaşam koşullarıyla mücadele ettiklerinden beynimiz zaman içinde değişime uyum gösteriyor ve çeşitliliği kabul etme konusunda oldukça gelişiyor. İlk çağlarda diğer türlerle ve değişken iklim şartlarıyla zorlu koşullarda mücadele eden insanoğlu, sorunları hızlı çözme ve geçmiş hatalardan ders çıkartma gibi zihinsel yeteneklerini geliştiriyor. Beynimiz bizi geçmişi hatırlama ve geçmişe dayanarak yeni kararlar verme konusunda destekliyor. Beynin fiziksel çevre nedeniyle geçirdiği bu evrim bizi uyum sağlama konusunda bir hayli geliştirmiş anlayacağınız. Gelelim beynin doğal evriminin üçüncü sonucuna. O da işbirliği yapabilme, birlikte hareket edebilme özelliği. Diğer birçok hayvan türünden çok daha zayıf olduğumuzdan hayatta kalabilmek için birbirimizle çalışma becerimizi geliştirmemiz gerekiyordu. İşbirliği yapabilmek içinse başkalarının ne düşündüğünü ya da ne hissettiğini anlama becerisine ihtiyaç duyuyoruz. Biz insanlar diğerlerinin duygularını bir noktaya kadar okuyabildiğimiz için birbirimizle iletişim kurabilir ve karmaşık sorunları çözebiliyor durumdayız. İşbirliği insana mahsus bir özellik değil kısmen. Örneğin karıncalar da işbirliği yapıyor. Ancak burada yazarın bahsettiği insan beyninin duyguları, beklentileri anlayabilmesi ve birlikte ortak akıl yürütebilmesi. İşte beynimizin bu yönde evrimleşmesi iletişimin temellerini atıyor olduğunu gösteriyor.
Beynin bu tip temel işlevleri herkeste aynı olsa da yapısı her bir birey için biricik. Yani her birimizin beyni birbirinden tam olarak farklı. Şöyle açıklayayım. Nöronlar beynin işlevlerini yerine getiren hücreler. Beynimiz bilgiyi aldığında nöronlar beyne elektrik sinyalleri göndererek birbirleriyle iletişim kuruyorlar. Daha sonra bu mesajları birbirlerine iletmek için bunları kimyasallara dönüştürüyorlar. Sinirsel bağlantılar geliştirme süreci ise her insanda farklı şekilde gerçekleşiyor. Sonuç olarak herkesin beyni kendine özgü bir dizi sinirsel bağlantıya sahip oluyor. Yani bu yolculuk herkes için ayrı. Genetik faktörlerin yanı sıra nöral bağlantıların çoğu deneyimler yoluyla oluşturuluyor ve daha sonra dünyaya anlama şeklimizi etkiliyor. Yeni şeylere maruz kaldığımızda beynimiz hızla adapte olarak yeni bilgileri var olan sinir ağlarımıza dahil etmeye oldukça net odaklanıyor. Herkesin bireysel deneyimi benzersiz olduğundan beyinlerimiz dünyaya tepki vermek ve dünyayı anlamak için kendine özgü benzersiz yollar geliştiriyor. Bu nedenle temelde her birimiz eşsiziz. Ve yine bu nedenle herkes kendine özgü bir dizi yetenek ve beceriye sahip. Her birimizin dünyaya verdiği tepki, onu anlama şeklimiz de bambaşka, birbirimizden çok farklıyız. John Medina özellikle okulları herkesin kendine özgü zihin yapısına uyacak şekilde yeniden tasarlamamız gerektiğini düşünüyor. Örneğin dil öğrenme konusunu düşünelim. Kimileri çok hızlı yeni bir dil öğrenirken kimileri oldukça zorlanıyor. Kimi ise bir türlü yabancı dilimi geliştiremiyorum, öğrenemiyorum diyor. Bu beynin dil becerisini depoladığı alanla ilgili. Çoğu insan dili beyninin sol tarafında depolar. Ancak bazı insanlar dili beynin her iki tarafında da depolayabiliyor ve bu da zihinsel bir avantaj yaratıyor. Siz bu iki farklı insana aynı eğitim tarzıyla yaklaşırsanız biri ilerlerken diğeri demotive oluyor ve aslında o insanlardan birini kaybediyorsunuz. Bu tüm öğrendiklerimiz için geçerli. Yazar bu nedenle eğitim sisteminin bireyselliğe uygun şekilde tasarlanması gerektiği görüşünde. Tabii kulağa hoş geliyor ancak maalesef günümüz için hala ütopik bir yaklaşım, öyle değil mi? Bu bölümü bitirirken bir toparlayayım. Beyin bir hayatta kalma organı. Dengesiz bir dış ortamda hayatta kalmakla ilgili sorunları çözmek için tasarlanmış. Çünkü genlerimize aktaracak kadar uzun süre hayatta kalma güdümüz var. En güçlü biz değildik çünkü ama hayatta kalmanın anahtarı olan en sağlam aracı, yani beynimizi geliştirdik. En kaslı vücutlar değil, en sağlam beyinler hayatta kalır. Sorunları çözme, hatalardan ders çıkarma ve başkalarıyla ittifaklar kurma becerimiz sayesinde ayaktayız.
Eski çağlarda ilişkiler ormanda hayatta kalmamıza yardımcı oluyordu. Bugün de ofislerimizde veya okullarda kalmak için kritik önem taşıyor. Çünkü kendimize güvendiğimiz bir alan açarak belli bir gruba ait olmak istiyoruz. Beynin geçirdiği evrimi bu arada noktalayarak bu muazzam yapıdan nasıl en etkili şekilde faydalanacağımıza geçmek istiyorum şimdi. Çünkü yapabileceğimiz çok şey var. İkinci bölüm. Çevremiz ve yaşam tercihlerimiz beynimizi nasıl etkiliyor? Zihinle ilgili çözülmeye çalışılan hala çok şey olsa da zihinsel gelişimimiz için bizlerin birey olarak yapabileceklerimizin farkında olmamız çok önemli. Öncelikle egzersiz yapmanın önemini vurguluyor John Medina. Yaptığı pek çok çalışmaya göre daha fazla egzersiz eşittir daha fazla beyin gücü. Aslında kökenlerimize baktığımızda çevresel koşullara uyumlanmak ve az önceki bölümde bahsettiğim gibi temelde hayatta kalabilmek için zaten geçmişte sürekli hareket halindeydik. Hareket etmek beyne giden kan akışını arttırarak bilişsel gücü arttırıyor. Egzersiz yaptığımızda vücudumuz kanın daha verimli şekilde dolaşmasını sağlayan yeni kan damarları oluşturuyor ve bu da beyne oksijen açısından daha zengin kan gitmesini sağlıyor. Beyindeki oksijen akışını arttırmaksa beynin hafıza, odaklanma ve problem çözme gibi bilişsel yetenekler de dahil olmak üzere temel işlevlerini yerine getirmesine katkıda bulunuyor. Atalarımızın sağlam kafa sağlam vücutta bulunur tezinin geldiği yer belli. Tabii çağdaş yaşam buna nedenle izin veriyor, o da tartışılır. Günün büyük bir bölümünde oturmamız gerekiyor. Daha da acısı okullarda da çocukların sürekli oturması bekleniyor. Bu hareketsiz yaşam bilişsel gerilemeye yol açtığından yazar egzersizi mutlaka günlük rutinin bir parçası haline getirmemizi öneriyor. Egzersiz kadar bilişsel yeteneği etkileyen bir faktör daha var. O da uyku. Doktor John Medina bir erişkinin 7-8 saat kesintisiz uykuya ihtiyaç duyduğunu söylüyor. Tabii bunun modern dünyada karşılığı yine yok ve kronik uykusuzluk oluşturduğumuz zihinsel bağlantılara aslında cidden zarar veriyor. Bu nedenle daha erken yaşlanıyor, bunama, demans gibi hastalıklarla eskiye nazaran daha çok karşılaşıyoruz. Uyku sürelerimizin kısalması stresi de tetikliyor. Yaşamın pek çok yönü zaten stres yaratıyorken uykusuzluk kronik strese neden olan evrimsel varlığımızı da tehdit ediyor. Çünkü biz insanlar stresle uzun bir süre boyunca baş edebilecek şekilde evrimleşmedik. Akut yani kısa vadeli stres konusunda iyiyiz. Hatta bu tip stres zihnin öğrenme kanallarını da besliyor. Zorlanmak, alternatif çözümler üretmek, sıkışmış hissettiğinizde farklı düşünmeye çalışmak beynimize iyi geliyor. Ama dikkat edin, akut yani kısa süreli stresten bahsediyorum.
Ancak kronik stres kortizol hormonuna fazla maruz kalmak demek. Bu da sinir ağlarının bağlantısını keserek hafıza sorunlarına, yaratıcılığa, aldığımız bilgiyi işleme ve yeni bir şeyler öğrenme kapasitemize zarar veriyor. Yani zihinsel gelişimi desteklemek ve potansiyelimizi gerçekleştirmek için uyku, stres yönetimi ve egzersiz alışkanlıklarımıza dikkat etmemiz şart. Kişisel olarak bakarsam uyku ve egzersiz konusu bende büyük gelişim alanı. Lakin maksimum 6 saatlik bir uyku düzeniyle yaşıyor ve günümün çoğunu bilgisayar başında geçiriyorum. Peki ben ve benim gibiler umutsuz vaka mı? Yoksa gelişimimiz için yapabileceğimiz başka şeyler de var mı? Bir sonraki bölüme geçersek size iyi haberlerim var. 3. bölüm. Beyin uyaranları nasıl algılıyor? Bu bölümde biraz duyularımızdan bahsetmek istiyorum. Beynimizin duysal uyaranlara verdiği tepkileri anlayabilirsek performansımızı da psikolojik modumuzu da iyileştirebiliriz. John Medina aynı anda birden fazla duyuyu kullanmanın öğrenme kapasitemizi geliştirdiğini iddia ediyor. Beynimiz aynı anda çok sayıda bilgi kaynağını özümsemek ve anlamlandırmak üzere evrimleştiğinden birden fazla duyuyu kullanıyorken öğrenmemiz kolaylaşıyor. Düşünsenize şöyle bir gerçek var. Bir duyuyu kullandığımızda diğeri de otomatik olarak devreye girebiliyor. Örneğin bir şeyin tadına baktığımızda o şeyin belirgin bir kokusu olmasa bile kokusunu da alıyormuş gibi hissediyoruz. Beynimiz aynı anda birden fazla duyuyu işlerken daha aktif ve iyi çalıştığından bilgiyi en iyi şekilde özümseyebilmek için bize fırsat yaratıyor. Araştırmalar da bunu destekliyor. İnsanlar yeni bir bilgiyi farklı duyuları kullanarak öğrendiklerinde daha başarılı sonuçlar alabiliyor. Yabancı dilden örnek verirsem, İngilizceyi öğrenmek için kitap okumak, konuşmaları dinlemek, film izlemek öğrenme deneyimimizi güçlendiriyor. Burada bir parantez açayım. Bugün yurt dışında birçok eğitimci bilişi geliştirmenin bir yolu olarak çoklu duysal öğrenmenin etkinliğinin farkında ve buna dayalı teknikleri derslerine dahil ediyorlar. Örneğin öğretmenler harfleri öğrenen öğrencilere sesli tekrar yaptırırken bir taraftan da ellerini parmak boyasına batırıp o harfi yazmalarını istiyorlar. Böylece görme, işitme ve hissetme duyularını aynı anda kullandırtarak öğrenmeyi hızlandırmaya çalışıyorlar. Bu gerçeği ürünlerinizi pazarlarken veya önemli bir sunum yapacakken de kullanabilirsiniz. Ürünlerinizi müşteriye sunarken birkaç duyuya birden dokunursanız yarattığınız etki büyür. Örneğin bir krem satarken onu müşteriye koklatmak, tenine sürmek ve rengini görmesini sağlamak gibi.
Yaptığımız sunumlarda da çoklu duyu kullanımı sizi daha sonra hatırlamaları için fark yaratır. Sunum sırasında video, müzik kullanmak, bir kokuyu tasvir etmek, hatta deneyimletmek, bahsettiğiniz bir yiyecekse onu tattırmak gibi. Şimdi yine önemli parantez açayım. Duyularla ilgili yadsıyamayacağımız bir gerçek var. Görme duyusu diğer tüm duyulara öncülük ediyor ve dünya algımızı şekillendirerek öğrenme ve hafızamızı oldukça ciddi etkiliyor. Beynimizin duyularla ilgili bölümünün yaklaşık yarısı görmeyi algılama ve yorumlamaya ayrılmış durumda. Görme duygusu diğer duyulara kıyasla beynimizde çok daha fazla yer kapladığından diğer duyusal girdileri geçersiz kılabiliyor. Dolayısıyla birden fazla duyudan çelişkili bilgiler alırsak görme duyusu kazanma eğiliminde aslında. Örneğin ormanda giderken bir ayı sesi duyduk ama karşımıza bir maymun çıktıysa yanlış duymuş olabileceğimizi varsayıyoruz. Çünkü gördüğümüze inanıyoruz. İşte tam da bu nedenle görsel bir bileşen işin içindeyse bir şeyi hatırlamak da kolaylaşıyor. Aynı şekilde görsel yardımlar da öğrenmeyi geliştiriyor. Bu nedenle yeni bir şey öğrenmek veya bir şeyi aklınızda tutmak istediğinizde onu imgesel olarak zihne kaydetmek işe yarıyor. Ben bunu hatırlamak istediklerimi not alarak çalıştığımda hissedebiliyorum mesela. Bazı insanlar yazarak çalışır bilirsiniz. Ya da bir konuda sunum yapacaksa söyleyeceklerini önceden özet şeklinde yazarlar. İşte bu aslında beynin görsel tarafını da harekete geçirdiğinden daha iyi bir öğrenme ve sonrasında hatırlama avantajı sunuyor. Gelelim işitsel yetkinliklerimize. Yazarımız John Medina, enstrüman çalmanın ve müzik dinlemenin de beyne muazzam artıları olduğunu belirtiyor. Müzikle iç içe olmak beynin birkaç bilişsel fonksiyonunu bir arada kullanmasını sağlıyor. Yine dil öğrenme örneğinden gidersem, çocukken piyano eğitimi alanlar yabancı dil öğrenme konusunda daha başarılılar. Çünkü piyano tuşları arasındaki tonlar dil işleme becerimizi zihinsel olarak geliştiriyor. Tabii sadece yeni bir dil öğrenme değil, aynı zamanda müzik eğitimi hem konuşma hem de yazılı iletişim becerisi olarak geri dönüyor. Hatta yapılan bir başka araştırmada da ek okuma dersleri yerine müzik derslerinin zihinsel gelişime daha fazla katkı sağladığı kanıtlanmış durumda. Müzik yani işitsel duyumuzun güçlenmesi sosyo-duygusal becerileri de geliştiriyor. Zayıf sosyal becerilere sahip insanlar koro çalışmalarına düzenli katıldıkları takdirde diğerlerine daha fazla yardım etme gibi sosyal davranışlar da tutumlar da olumlu yönde artıyor. Evet, doğal zihin yapısından, çevreden ve duyulardan bahsettik. Şimdi sırada beynin nasıl düşündüğü var. Bu muazzam mekanizma nasıl işlevlerini en iyi şekilde yerine getirir? Hadi biraz ona bakalım. 4. bölüm. Beyin nasıl düşünür?
Dikkat, odaklanma, hafıza, öğrendiklerini birbiriyle birleştirme ve yeni bilgileri işleme. Bilişsel zenginliklerimiz sonsuz ancak akıllı şekilde doğru kaynağa yöneltebildiğimiz sürece. Doktor Medina bir şeye ne kadar iyi odaklanabilirsek onu o kadar iyi öğreneceğimizi ve hatırlayabileceğimizi savunuyor. Yani ona göre çoklu görev işe yaramıyor. Bunun nedeni dikkatimizi birden fazla şeye verdiğimizde dikkatimizi sürekli bir görevden başka bir göreve çevirmemiz ve onu dağıttığımız her an yeniden odaklanmak istediğimizde beynimizi o görevle yeniden tanıştırmamız gerekiyor. Yani nerede kaldığımız, ne düşündüğümüz, sonraki adımlara ait planlar. Anlık bile olsa biz fark etmesek bile bunları yeniden hatırlamaya çalışmak muazzam miktarda beyin gücü gerektiriyor. Bu da bizi verimlilik kaybına sürüklüyor. Dolayısıyla aynı anda iki göreve odaklanmaya çalıştığınızda her ikisini de tamamlama becerinizi azaltıyorsunuz. Medina her seferinde tek bir görevi tamamlayarak daha üretken ve hızlı çalışmamızı tavsiye ediyor. Beni tanıyanlar bilir, çoklu görev karşıtı pek çok yazım vardır. İnsan aynı anda birkaç işle uğraşabilir ancak odaklanamaz. Dolayısıyla elindeki işlerden verim alamaz. Bu durumu yönetmekle ilgili birkaç küçük önerim var. E-posta, mesaj ve veya sosyal medya hesaplarınızı kontrol etmek için günün lütfen belirli zamanlarını belirleyin ve o zamanlar dışında lütfen oralara uğramayın. Bildirimleriniz hep sessizde olsun. Bende tümü her zaman kapalı çünkü hepsi ayrı ayrı ciddi dikkat dağıtıcı. Çevrenizi düzenleyerek işe koyulabilirsiniz. Eğer kendinize telefona sık sık bakma konusunda engel olamıyorsanız çalışırken telefonunuzun başka bir odada tutmayı deneyebilirsiniz örneğin. Bulunduğunuz ortam hala dikkat dağıtıcıysa oradan ayrılın. Çalışma alanınızda çok sayıda dikkat dağıtıcı unsur varsa ve bir projeye dikkatle odaklanmanız gerekiyorsa dikkat dağıtıcı unsurların az olduğu sade bir alan seçmelisiniz. Bir başka önerim de günün en zor ya da en önemli işini ilk önce yapmanız. Bunu yaparak günün en yoğun odaklanma gerektiren işini erkenden tamamlamış olursunuz. Böylece aklınızdan süpürebilir ve üzerinizde baskı yaratmasını engelleyebilirsiniz. Geçen gün Erteleme Hastalığı kitabında benzer örneklerini konuşmuştuk. Odaklanma kadar değerli bir başka zihinsel kavram da hafıza. Beynimiz anılar oluşturmaya ihtiyaç duyuyor. Çünkü daha sonra o anıları aynı puzzle gibi birleştirerek yeni şeyler öğreniyor. Anıları kaydetmek, deneyimlerden öğrenmek için önemli. Beynimiz kodlama ile başlayan karmaşık bir süreçten geçiyor. Bu, beynimizin duyusal ve bilgileri işlediği ve depoladığı zaman.
Yalnız burada bir ayrım var. Bazı şeyler otomatik işleme modunda. Çok az bilinçli çaba ile sonradan hatırlayacağımız anılar yazabiliyoruz zihnimize. Örneğin harika bir film izlediniz, çok etkilendiniz. Beyniniz bunu otomatik olarak kodlayarak filmin ayrıntılarını hafızanıza alıyor. Fakat bir de karmaşık konular var. Yani bilgiyi işlemek için bilinçli dikkat gerektiren durumlar. Bir sınava çalışmak, yeni bir ürünün özelliklerini anlamak, iş yerinde yapacağınız bir sunuma hazırlanmak gibi. İşte burada bilinçli bir şekilde öğrendiklerimizi kodlamamız önemli. Ancak bunu başarıyla yapabilmek için çok sayıda tekrar gerekebilir. Yazarımız hafızamızı tekrarlama yoluyla güçlendireceğimizi söylüyor. Burada önemli bir şey var. Bilgiyi aralıklı olarak tekrarlamak hepsini bir kerede sıkıştırmaya çalışmaktan çok daha faydalı. Yani bilgiyi arka arkaya 15 kez tekrarlamak yerine 15 gün boyunca günde bir kez tekrarlamak sonradan hatırlayabilmek için çok daha değerli. Eğer önünüzde birkaç gün yoksa arada kısa aralar vererek bilgiyi tekrarlamayı deneyin. Sabah tekrarladınız, öğlen ve akşam olarak devam ettiniz gibi. Aralıklı tekrar beyninize işlediği bilginin önemli olduğunu fark etmesi için bir sinyal verir. Beyniniz bunun anlamlı olması gerektiğini düşünür. Yoksa bu kadar sık hatırlamazdınız. Ve beyniniz bir şeye anlam yüklediğinde onu kesinlikle daha iyi hatırlayacak. John Medina kitapta hatırlamayı kolaylaştırıcı birkaç teknik önermiş. Anılarınıza karmaşık anlamlar yükleyin diyor. Bilginin çok fazla anlamı olduğunda hatırlanması çok daha kolay hale gelir diyor. Örneğin bir alışveriş listesini hatırlamak için listedeki gıdaları unutmamaya çalışmak yerine hangi yemekte kullanacağınıza göre zihninize kaydetmeniz işinizi kolaylaştırabilir. Bir diğer yöntemse hafıza sarayı yaratmak. Bildiğiniz bir şeyle hatırlamak istediğiniz şeyleri birleştiriyorsunuz. Bunu yapmak için iyi bildiğiniz bir yer hayal edin. Mesela çocukken oturduğunuz ev. Ardından hatırlamak istediğiniz kavramı temsil eden görüntülerle doldurun. Örneğin market listesini hatırlamak için merdivende bir tavuk ya da koridorda bir torba ıspanak hayal edebilirsiniz. Tuhaf geliyor kulağa biliyorum ama gerçekten işe yarıyor. Hatırlarsanız bir önceki bölümlerde görme duyumuzun beynimizin büyük bir bölüm kapladığını konuşmuştuk. Bu nedenle hatırlamak için bir bilgiyi imgeleştirmek, daha sonra gözümüzün önüne getirmek için çok değerli. Bu arada yeni bir bilgi edindikçe eski bilgileri unutuyormuş gibi hissedebiliriz. Bir konu hakkında daha fazla şey öğrendikçe nöronlarınız bazen yeni bilgileri depolamak için kendilerini yeniden düzenlemek zorunda kalıyor. Kesin olarak bildiğiniz şeyleri bile unutmuş gibi hissedebiliyorsunuz mesela. Buna bilgi çöküşü deniyor.
Ancak bu geçici bir sorun. Çünkü zihnimizdeki yeniden yapılanma nihayet bittiğinde yeni ve karmaşık bilgileri öğrenmemiz de devam ediyor. Bu aslında zihnin ihtiyacı olan bir süreç. Bilgi çöküşü yaşarsanız strese girip pes etmek yerine beyniniz yeni bilgileri entegre edene kadar öğrenmeye devam edin. Eninde sonunda düzelecek. Beynin nasıl düşündüğüne dair yapılan pek çok çalışmada cinsiyete bağlı farklılıklar da göze çarpıyor. Cinsiyetimiz nasıl düşündüğümüzü, öğrendiğimizi ve başkalarıyla etkileşimde bulunduğumuzu etkiliyor. Bunu zaten gündelik yaşantımızda sıklıkla deneyimliyoruz. Bazı araştırmalar kadınların ve kız çocuklarının sözlü iletişimde erkeklerden ve erkek çocuklarından daha iyi olduğunu gösteriyor. Medina bunun muhtemel nedeninin kadınların konuşurken ve sözlü bilgiyi işlerken beynin her iki yarım küresini de kullanma eğiliminde olması, erkeklerin ise sadece birini kullanması olduğunu belirtiyor. Cinsiyetlere özgü bilişsel farklılıklara baktığımızda kadın ve erkeklerin strese farklı tepki verme eğiliminde olduklarını görüyoruz. Araştırmalar strese yanıt verirken erkeklerin bir durumun genel görünümüne odaklanırken kadınların ayrıntılara odaklandığını gösteriyor. Bunda beynimiz tarafından üretilen hormonların etkisi tabii çok büyük. Aynı hormonlar psikolojik sağlık sorunlarında da cinsiyetler arası farklılıklar doğuruyor. Örneğin erkekler şizofreni, antisosyal davranış, alkolizm ve uyuşturucu bağımlılığına daha yatkın olabiliyor. Öte yandan kadınlar depresyon, anksiyete ve anoreksiyaya daha yatkınlar. Bu arada bilim insanları cinsiyetler açısından farklılıkların nedenleri için daha pek çok çalışmaya ihtiyaç duyduklarını belirtiyor. Kadın beyni, erkek beyni konusunda gidilecek daha çok yol var anlayacağınız. Bilişsel yeteneklerimizin gelişmesi için hem bu kitapta hem de diğer yayınlarda yer alan en önemli kişisel özelliklerden biri keşfetme ve merak duygumuzu diri tutmak. Tıpkı çocukların büyürken her şeyi duyularıyla keşfetmeye çalışması gibi, elleriyle ağızlarıyla dokunarak yeni sinirsel bağlantılar oluşturdukları gibi ya da sordukları bitmek bilmeyen sorular gibi. Neden köpekler havlar? Neden bulutlar beyaz? Neden arabalar uçamıyor? Tüm bu sorgulamalar zihnin yeni neden sonuç ilişkileriyle öğrenmesi ve zenginleşmesi için çok çok değerli. Kısacası insanın en doğal halinin öğrenme süreci merakken, yetişkin oldukça sorgulamayı bırakıyoruz. İşte bu da beynimizdeki bağlantıların yavaş yavaş azalmasına, yaratıcılığımızın ölmesine ve zihnimizin yaşlanmasına neden oluyor. Bu arada harika haber. Beynimiz biz ölünceye dek yeni şeyler öğrenme, gelişme ve yeni yollar kurma kapasitesine sahip.
Yeni bir beceride ustalaşmak ya da farklı bir şey denemek için çok yaşlı olduğunuzu düşünüyorsanız beyinle ilgili yapılan onlarca araştırma tezinizi çürütebilir. Dünyayı keşfetmeye isterseniz 90 yaşında olun. Hemen şimdi başlayabilirsiniz. Beyniniz hemen yeni nöral yollar örecek. Özeti bitirirken, insan beyni sofistike bir sistem. Her geçen gün ona neyin iyi geldiğiyle ilgili yepyeni şeyler öğreniyoruz. Çünkü nasıl çalıştığını anlarsak zihnimizin uçsuz bucaksız potansiyelinden daha fazla yararlanacağız. O yüzden de bu konuyu bilmek bizim için önemli. Birçok şey anlattım ama yeniden altını çizecek olursam düzenli egzersiz, yeterli uyku ve kronik stresten kaçınma. Bunlar çok önemli. Öğrenme ve hafıza için aynı anda birden fazla duyumuzu çalıştırırsak, yani çoklu duyuları işin içine katarsak çok faydasını göreceğiz. Bunu da lütfen unutmayın. Zihnimizin görme duyusuyla ilişkisi bambaşka dedik. Bu nedenle herhangi bir şey anlatırken görsellerle destekleyin, çalışırken yazın. Not almak aslında ikinci bir beyin inşasıdır. Önemi lütfen yadsımayın. Aynı anda birden fazla şeye odaklanmayın ve birden fazla işi halletme konusunu lütfen aklınızdan çıkarın. Halletseniz bile sonuçlar sizi tatmin etmeyecek çünkü zihnin verimliliğini dağılan dikkatiniz nedeniyle düşürdünüz. İnsanlara bir şey anlatırken bilgiyi hazmetmeleri için anlamlı bir şekilde sunun. Aşırı yüklenmeyin, kısa tutun. En teknik konu bile olsa gündelik hayattan, yani aşina oldukları örneklerle anlatmaya çalışın. Böylece beyin o bilgiyi nereye koyacağını bulmak için çok fazla enerji sarf etmek zorunda kalmaz. Ve en önemlisi merak etmeyi, sorgulamayı ve hayal etmeyi asla bırakmayın. Bizler hayal ettiğimiz için insanız çünkü. Beyin Kuralları kitap özetine bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Umuyorum bugünkü özeti sevdiniz. Yorum ve beğenilerle beni de desteklerseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki pazar yeni bir kitap özetinde görüşmek üzere.